Görsel zeka oldukça önemlidir. Bir şeyi görüp hemen unutmak ya da gördüğünüz şeyi beyninizde saklayıp daha sonra hatırlamak oldukça işinize yarayan bir özellik olabilir. Ya da bazı resimlere çok dikkat etmeden bakarsanız soluk yazıları ve cisimleri gözleriniz kaçırabilir. Bazı insanlar bu konuda oldukça başarılıyken bazıları da pek iyi değildirler. Bu videoda hem ne kadar dikkatlisiniz onu test edeceğiz hem de silik yazı ve cisimleri gözleriniz fark edebilecek mi onlara bakacağız. İlk olarak karşınıza gelecek hayvanları aklınızda iyi tutmaya çalışın. Birazdan karşınıza arka arkaya üç adet hayvan gelecek. Daha sonrasında resimde gördüğünüz hayvanları tahmin etmeniz için size süre veriyor olacağım. İşte az önce gördüğünüz hayvanlar bunlardı. İlk hayvanları tahmin ettiyseniz bir diğer görsel anımsama testimize geçebiliriz. Aynı şekilde arka arkaya üç adet hayvan daha gelecek. Bu hayvanları aklınızda iyi tutmaya çalışın. Az önce gördüğünüz hayvanlar karşınızda. İkinci görsel anımsama testini de başarıyla geçtiyseniz hadi gelin üçüncü testimize geçelim. Hayvanlar yine gelecek, hazır olun. İşte üç hayvan bunlardı. Üçüncü testte gördüğü hayvanları şıp diye seçenlere tebrikler. Şimdi işleri biraz daha zorlaştıracağım ve hayvanlar daha kısa ekranda belirecek. Daha sonrasında yine aynı şekilde dokuz hayvan içerisinden seçeceksiniz. Dördüncü testin cevapları bu hayvanlardı. Hayvanları daha kısa sürede gösterdiğim dördüncü soruda da başarılı olanları tebrik ederim. Yapamayanlar üzülmesin, onlara bir şans daha var. Bu soruda kendinizi tekrar deneyebilirsiniz.
İşte beşinci testteki hayvanlar da karşınızda. Görsel anımsama testlerimizi şimdilik bitirdik. Şimdi karşınızda görüş testi var. Görüş testinde yan yana rakamlar ve şekilleri göreceksiniz. Ancak bu rakam ya da şekillerin opaklığı gitgide kısılacak. En sondaki şeffaf rakam ya da şekli sizlere soruyor olacağım. Haydi başlayalım. En sondaki harfi görebilenleriniz var mı? Şıklar aşağıda. Evet, bu resimdeki en sondaki harf Q harfiydi. Biraz yoğunlaşıp baktığınızda kolayca fark edilebiliyor. Bu resimde ise en sondaki şekli görebildiniz mi? Şıklar yine aşağıda. Bu resimde bulunan en sondaki şekil ise bu olacaktı. Görenlere tebrikler. Bu resimdeki sayıları görebilenleriniz var mı? Sizce sondaki silik olan sayı kaç? Şıklardan yola çıkabilir veya daha yakından bakabilirsiniz. Bu resimdeki sondaki sayı sıfır sekiz olacaktı. Bu resimdeki satranç atı ise sizce aşağıdaki şıklardan hangisi? Cevapları ve resmi iyice inceleyin. Cevap üçüncü seçenek olacaktı. Bu tür görsel anımsama ve görüş testlerini sevdiyseniz bu videoyu beğenelim. Bu şekilde bu serinin ikincisini çekip yükleyebiliriz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli.